Değerli dostlar, malumunuz bir trafik kazası neticesi Afyonkarahisar'da bir süre ikamet etmek zorunda kaldık. Bir ay boyunca yataktaydım. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'ndeydim. E, Allah'a şükrediyorum çünkü böylesine güzel bir hastanede e, çok değerli doktorlarımla, e, hemşirelerimizle, uzmanlarımızla e, sağlıklı bir zamana ulaşmış olduk. Bugün ayağa kalkabildik. İlk yürüyüşümüzü gerçekleştirdik. Tomografilerimiz de çekildi. İyileşme sürecine geçmişiz. O yüzden Allah'a çok şükrediyorum. Ama Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin rektörlüğünden itibaren bütün değerli doktorlarıma, Adem Hocama özellikle ve tüm çalışanlara gönül dolusu teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.